Sait Bey, enerji tasarrufu ve ısınma konusunda Çevikel'in sunduğu avantajları hissediyor musunuz? Kışın ısınma, yazın serinlik performansı beklentinizi karşıladı mı?
Evet, genel olarak tabii endişelerim başta da söylemiştim vardı ama o endişelerim oturmaya başladıktan sonra izale oldu. Çünkü çelik evde şöyle bir avantaj yaşıyoruz. Gündüz ne kadar sıcak olursa olsun o sıcaklığı ev içine alıyor bir miktar ama akşam hızlı bir şekilde geri soğuyor. Yani akşamın serinliği çöktükten sonra evin hızlı bir şekilde soğuması gece yatmada çok rahatlatıyor insanı. Betonarme evlerde mesela bir gündüz güneş değdiği zaman o betonun sıcaklığı akşam da devam ediyor, gece de devam ediyor ve sabaha kadar ev neredeyse soğumuyor. Ama çelik evde öyle bir şey hissetmedik. 2 senedir, 2 yazdır oturuyoruz biz burada. 2 yaz boyunca klima taktırma ihtiyacı hissetmedim. Dolayısıyla da ısı yalıtımı yönüyle de memnunuz. Kışın oturma şansımız olmadı. Geçen yıl burada işte kışın oturmayı planlayarak bir ısı pompası kurdurmuştum ama başka bir sebepten dolayı nasip olmadı oturmak. Bir 10-15 gün kadar ısı pompasını kullanabildik. O da Kasım ayının sonlarına doğru. Isınmayla alakalı da en ufak bir problem yaşamadık. Yerden ısıtma sistemi yapılmıştı zaten. O yerden ısıtma sisteminin de avantajlarını gördük. Isınmayla alakalı da bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Bu sene kışın da oturmayı planlıyoruz nasip olursa. Bakalım, göreceğiz.